Ve takımı rekora koşturmam lazım. Çünkü takımı yükseklerde görmek istiyorum yani. Büyük bir başarı elde etmek istiyorum.
Evet. Daha önce çalıştırdığın bir takım var mı?
Var.
Hangisi?
Mesela Yavuz Türk takımı.
Yavuz Türk takımı.
Tabii onu çalıştırdım.
Tinercilerin mi?
He? Yok. Mahalle gençleri yani. Mahalle gençlerini eğitiyorum. Onlara taktik veriyorum.
He.
Mahallenin gençlerine işte bu stili kullanıyorum. Her stili eğitiyorum yani. Kamplarda eğitiyorum.
He.
Mahallenin gençlerine yani yıldız olması için yükseklerde olması lazım. Büyük şeylerde olması lazım. Amaç bu yani.
Şimdi Fenerbahçe'de Daum'un yerine gelirsen Şampiyonlar Ligi'nde neler yapabilirsin mesela?
Daha ama ne gibi yenilikler yaparım biliyor musun baba?
He.
Şimdi yenilikler derken yani takımı 4.8 sistemini uygularım yani. Daum'un yaptığını yaparım yani.
He.
Daum'un uyguladığı sistemi uygularım yani.
Daum'un yaptığı sistem zaten başarısız oldu. Geç.
Başarısız yani.
Evet, senin daha iyi bir şey bulman lazım.
Stiller yani.
Evet. Değişik bir stil.
Top çevirmeleri, top fırlatmaları, top ayarlanmaları, topun ayarlama sistemleri, topun vuruş sahneleri, topun
Evet. Transfer olarak kimleri isteyeceksin peki?
he?
Yeni transfer istemeyecek misin futbolcu?
İsterim.
Kimleri isteyeceksin?
Mesela yabancı olarak şey isterim.
Ne?
Onun ismi neydi ya?
Ronaldinho mu?
Ronaldo'yu isterim.
Başka? Eto.
Eto.
Başka?
Ondan sonra şey isterim.
Türk var bir tane yabancı takımlarda oynayan.
Türk var. Neydi onun ismi?
Muzaffer Karakılıç.
Muzaffer Karakılınç'ı alırım.
Orta mevkide.
Zirveye yani zirveye.
Orta mevkide.
Orta mevkide tabii.
Kaleye?
Kaleye mi? Kaleye yine Rüştü'yü alırım.
Rüştü mü?
Rüştü yine iyi. Çok
Panter Hasan var bir tane de.
Panter Hasan. Onu da alırım.
Evet.
Onu da kadroya, onu da o kadroya alırım yani.
Real Madrid'de oynuyor. Rüştü'nün yerine.
Rüştü'nün yerine alırım ben.
Rüştü sakatlanırsa.
Sakatlanamazsın. Rüştü'ye taktik veririm.
He.
Rüştü'yü eğitirim yani.
Eğitirsin.
Tabii. Ben buna güvenip kaleci eğitim, Rüştü'yü eğitirim yani.
Kalecilik eğitimi de var yani.
Her türlü eğitirim yani.
He.
Rüştü'ye çok güzel yetenekler gösteririm yani. O takımı yüksek yani o takımı büyük bir rekora koştururum yani takımı.
Sen peki Aziz Yıldırım seni aldığı zaman ekibin var mı senin? Ekibini getirebiliyor musun yanında?
Ekibim
Ekibin seninle beraber çalışacak insanlar var mı?
vardır.
Yardımcı istemiyor musun?
Yardımcı sensin değil mi?
Benden olmaz. Ben anlamam.
Murat.
He?
Yardımcı şey var. Ender var abi.
Ender.
Ender he.
Minibüsçü Ender.
Mücmüsü Ender abi.
Neye eğitecek o? Kime eğitecek?
Ben eğiteceğim. O şey yapmayacak. O yardımcı şey ya benden.
He.
Benden yani iyi bir muhabbet, iyi bir şey kurabiliyor yani. Diyalog kurabiliyor yani baba.
He, anlaşıyorsunuz.
Yani benim için tabii benim için anlaşılabiliyor yani.
Senin peki futbol tekniğin ne olacak?
Futbol tekniği gençleri
Evet. Mesela Şampiyonlar Ligi maçında Anelka sakatlandı mesela. Anelka'yı çıkartıp kendin girip oynayabilir misin?
tabii oynarım.
He? Anelka'nın yerine.
Tabii oynarım tabii.
Oyuncu değişikliği mesela.
Tabii oyuncu değil.
Şortları giyip çıkarım giderim diyorsun.
Şortları giyip tabii çıkarım giderim diyor.
Takımı da kurtarırım diyorsun.
Yani takımı kurtarırım.
Mesela 3-0 yenik takım. Son 15 dakika.
Tabii.
Kurtarır mısın oradan?
Kurtarırım baba.
4-3.
Güveniyorum yani kendime.
Evet.
Kendime güveniyorum yani. Yapacağıma güveniyorum yani. Yani eminim yani ben bundan.
Anladım. Ücret olarak ne istiyorsun peki?
1,5 milyon dolar isterim.
1,5 milyon dolar.
Evet, fazla değil.
Ne kadarlık bu? Aylık mı?
Senelik ya. Yani 1,5 milyon dolar ya.
Senelik 1,5 milyon dolar. Evet.
Yeter.
Yeterli.
Yeterli.
İyi. Başka?
Başka mı?
Başkana söylemek istediğin bir şey var mı? Akşam izleyecek.
Ellerinden öperim.
Evet.
Beni bir görsün.
Evet.
Hocalık yapmak istiyorum.
Sen hangi mevkide oynuyordun?
Orta saha.
Orta saha.
Orta saha.
İleriye dönük.
İleri dönük.
Evet. Güzel. Değişik bir tekniğin var.
Tabii. Top çevirmeleri, top ayarlamaları, topun atış noktası, topun başka kaleye atış mesafesi. Bunlar önemli yani.
Her metreden atar mısın mesela golü?
Her metreden atarım. Topu fırlatabilirim yani. Top çevirme atarım.
Sen 45 metreden 45 metreden çatala takarım diyorsun.
Atarım yani, takarım baba.
İyi.
Sen görüşeceksin mi baba?
Peki durduramaz mı hiçbir kaleci senin topunu?
Durduramaz baba.
He?
Durduramaz.
Kuman vardı bir tane eski, hatırlıyor musun? Çok hızlı, çok hızlı şut çekerdi.
Kuma? O çok çok sıkı.
File yırtıyordu. Sen de mesela yırtar mısın?
Şurayı yatarım baba.
He? Yırtarsın.
Yatar.
İyi. Orta sahadayım diyorsun.
Orta saha.
Atıyorum Önder Turacı sakatlandı. Defansta da görev yapabilir misin sen mesela?
Yaparım baba.
Hem teknik direktör hem futbolcu olarak ben takımı diyorsun Şampiyonlar Ligi'nde.
Şampiyon ederim baba. Ben kendime de güveniyorum yani. O insanları yani o insanları iyice yani rekor yükseltirim yani takımı.
Yani hem Şampiyonlar Ligi hem UEFA hem
Amacım tam UEFA tabii büyük Avrupa liglerinde görev alacağız. Yani Avrupa liglerinde birinci olacak.
he.
Fenerbahçe Avrupa liglerinde görev alacak.
Bu arada Türkiye'de de şampiyon olacak.
Yönlendirilecek. Türkiye'de de zaten şampiyon olacak.
He.
Avrupa liglerinde yani birinci UEFA'da tabii büyük bir başarıyı elde yakalayacak yani.
UEFA?
Bir başarı koşacak yani bundan.
He.
Ben bundan eminim yani. Çok büyük bir başarıyı elde edeceğimizi gururla inanıyorum.
Anladım. Peki zafer işaretin ne olacak senin mesela? Maçta kazandığın zaman zafer işareti olarak ne yapacaksın?
Zafer işareti
Evet. Kazandığına dair.
kazanmama dair
Bir hareket yapman lazım. Seyirciler öğrenmesi lazım.
tabii
Ne yapacaksın mesela kazandığın zaman?
coşturacağım.
Ne yapacaksın?
Onları heyecanlandıracağım.
Bir el hareketi falan yok mu?
He?
Böyle falan hani böyle.
He, var.
He? Öyle mi?
He?
Kazandığın zaman böyle yapacaksın.
Kazandığım zaman böyle yapacağım.
Tamam. Peki o zaman.